Vururum ben bu çocuğu. Ben de yiyeceğim.
Ha aç mı bekleyecek burada çocuk?
Hepinize arkadaşlar, benim ismim Bedir. Bugün sizlerle birlikte
Ben gelince gidersiniz o zaman, bekle.
Kalk.
Ben geleyim ki öyle giden o zaman, dur.
araba yarışlarına devam ediyoruz.
Telefonum nerede?
Arkadaşlar son burada kalmıştık.
Bekle beni, aç bekleyemezsiniz, susuz bekleyemezsiniz.
Birinci bölümü
Para yok, bir şey yok.
ee,
İkinize de bir soru merak ediyorum. İkinize de bir soru. Erdi'nin şimdi ilk e, bölüm itibariyle kesinlikle başarısız yarışmalarda kazanamadı. Performansı değişir mi? Kazanana dönüşür mü? Değişir. Değişir. Ben, ben şunu şöyle cevaplayabilirim. Sen de cevapla tabii ki. Survivor olarak göz altından yola çıkarak söyleyebilirim.
Şş, öte bakayım ben de bakayım. Ben de bakayım.
dur video çekiyorum.
Ben de bakayım ama ben bakmayayım abi.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Bu ara arabadan inebiliyor mu?
Ne ya?
Niye? Biri bir şey olsaydı çok güzel olurdu.
Hoş.
Oradan çok eleştiri. Sen kaybedersen kazanır. Ve kaybettirebilir. Bak biraz önce bir şey söyledim abi. Sen kaybedersen kazanır.
Arkadaşlar buna çok ya like gelsin. Bir tane daha şey video çekmek istiyorum. Buna gelirse. Kaç like? iki bin like. Ha?
Yenebileceği bir adam yok karşıda. Yani Tarık abi hani baz aldım ama Tarık Mengüç de yıllardır dans eden bir adam. Yani inanılmaz, inanılmaz dans Öyle Tarık Mengüç deyip geçmemek lazım.
iki bin like gelsin.
Tarık abinin ben ileriki haftalarda çok pozitif, kendi halinde bir adam.
Vallahi.
E şimdi karşıya sayayım. Furkan'ı asla parkurda atlatamaz. Yani imkansız. Serhat'la İlhan zaten e, kurallar olarak bir kere geçilemez diye düşünüyorum. E, şimdi Sedat kalıyor geriye. E, bir de Tarık abi kalıyor. E, onlardan da puan alması çok çok zor. Çünkü o adamlar da kendi rüştlerini
Ne?
Bir de şeyi söylemek istiyorum. Erdi konusunda hani Erdi'yi koruyormuşum gibi değil de ben her zaman olayda giriş, gelişme ve sonuç olarak hani bakmaya çalışıyorum çatıya.
Allah.
Çünkü bu çok önemli. Konuyu kim başlatıyorsa, kim çatıyorsa bence o haksızdır. Şimdi Erdi mesela orada volta attı ya. Volta
Tuvalete gidip geliyorum arkadaşlar durdurup.
Merhaba arkadaşlar. Bedirhan git ben geçeyim dedim. Ee, gel gel. Ben çekeyim. Ama çocuk oyunu. Ben çocuk oyuncu değilim.
Onu dağıtma kardeşim falan dersen o adam bunun karşılığını alırsın.
Aa, orada ne var lan?
Yani ben kesinlikle öyle düşünüyorum.
Git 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 git.
Volkan orada bence olayı başlattı. Erdi de
Arabanın arkasına çıkmış.
Ben fikrimi söylüyorum. Ben bulaşmam hiçbir yere. Erdi'nin
Ne yapayım ben bunu?
Çünkü hani gelecek reaksiyonunda da bir mantık aramayacaksın ki artık.
Ne yapayım?
Yani ona bir neden veriyor zaten.
Oo, tepede bir şey var.
Bana çekmiyorsun değil mi?
Az. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şu tepeye çıkmalıyım. Abi tepede bir şey var bir de.
Evet. Tepede şey var, kamyon şey var. Kazanma şey var. Onu almalısın.
Eser'le Volkan bu taraftan bence zaten Eser'in çok çok ciddi bir avantajı var daha önceki yarışmadan. Ee, Eser West'le Volkan ve oradan artık Yiğit mi Gökhan mı çıkar, Cezayir mi çıkar bilmiyorum ama onların arasında
On. Diğer tepeye gidiyorum. Bedo. Diğer tepede de gördüm. Çık çık çık.
Doyamadık Survivor'a.
De. Hayır, burada da vardı. Lanet olsun. Ama iyi ki de düştüm.
Dur ben ya gündüz yapıyorum şunu, gündüz.
Bir dakika. Yap. Yap da ver. Az yap. Niye yalan söylüyorsun lan? Az yap.
Dur. Nerede nerede nerede?
Ver. Orada değil, orada.
Dur dur.
Orada değil, ver ver Bedo. Bedo ver. Ver. Versene.
Dur sabah yapayım şurayı. Arabayı da tamir edeyim.
Yaptım bak arabayı tamir. Tekrar yapayım. Tamir oldu.
Tamam da şey gündüz yapmamı istemiyor mu?
Ya istemiyor. Ver. Gece daha güzel oluyor. Aa bak tepeye bak. Şu tepede. Çok yaklaşmıştım ya. O zaman arkadan gideceğiz mecbur. Evet arka arka daha iyi.
En çok puan alırsa o haftanın yarışmacısı olacak. Ve ona bir ödül gelecek. Önümüzdeki haftaki konseylerde olacak bu. Her hafta haftanın en başarılı yarışmacısı kız ve erkek olarak birer ödül kazanacak.
Aa, araba aldım Bedo.
Şimdi oylama zamanı, merak ediyoruz. Kimin çıkacak?
Aldım onu. Diğerini de alayım.
Gitmek istiyorsanız yazacaksınız.
Sonra sana veririm. Arkadaşlar e, like atmayı unutmayın bana da.
Dur dur dur, video çekiyor mu?
Evet.
Açtın mı?
Açtım, açık.
Bana niye söylemedin?
Aha, sekizinciyi de aldım.
Dokuzuncu, onuncu alacağız.
Tamam, iki, iki tane daha var. Şurada.
Ama onların nerede olduğunu bilmiyorum.
Ben gördüm. Bir tanesi şurada. Dokuzuncu orada. Ananı gibi korkuluktan korktum. Korkuluktan korktum. Sabah oldu zaten.
Diyemiyorsun korkuluk. Gündüz oldu.
Korkuluk. Ah. Tamir etmez etmez. E, arabanın ağzına sıçtım. Ah. Sıçtık.
Kusura bakma kardeşim.
Diyorum ya. Dur, yürü yürü yürü.
Bunların arasında bir han, bayan arkadaş var. Ee, kendisi devamlı çoğunluğun yanında.
Alamadım ya şunu.
Ee, pazıları mı varmış falan tam olarak ilgilenmiyorum. E, Pendik'ten geliyormuş, Sapan Bağları'nda çok güzel bir börekçi ismi vardı.
Aldın mı?
Alacağım.
E, muhtemelen orada böreğini yiyecektir en yakın fırsatta.
Bir şey çarptı.
Çarptım olsun. Alacağım bak. Ah, tepeye çıktı. La çık çık, yapma yapma. Ah, gitti. Alacağım. Aha. Abi burada bir şeye çarpıyor ama anlamıyorum.
Şey, oyundan çıkma diye olmasın diye yapıyor.
Kendisiyle anlaşamıyorum.
Dur, ben buldum.
Ee, zaten aramız
Ben buldum.
O yüzden ee, benim yemedim şeyleri dedi gibi gösterip kendisini ezik göstermeye çalışıyor. Ee, adada zaten hiç iş yapmıyor. Sadece oturuyor ve yemek yiyeceğimiz zaman da en çok yemeğe koşan da o oluyor. O yüzden
Dokuzuncu da aldım. Dokuzuncu. Onuncu da alayım şunu da.
Onuncu nerede?
Onuncu bulmaya gidiyoruz işte.
Erdi. Ve böylece Erdi birinci aday olmuş oldu.
Onları yapma. Onlar kaygın, kaydıran.
Volkan,
Çok hızlı kaydırıyor.
şimdi ikinci adayı soruyorum.
Hemen kayıyorsun.
Ee, ben Furkan'ın ismini vereceğim.
Ne oldu be o?
Ee, hayatta en önemli şey haktır abi.
Şeye bas, can, can bas.
Eğer toplum kazanmış bir hakkı hakkaniyete
Buna mı?
C'ye bas.
göre dağıtmıyorsa umarım bütün hayatı boyunca bu benim söylemem ya da söylediğim kulağına küpe olur.
Can Yavuz'a bas.
Yani
Hayır.
pilavın azı çoğu olmaz.
Korkma düşme.
Hakka göre dağıtılır. Hindistan cevizinin sevdiğin kişiye göre büyüğü, sevdiğin kişiye, sevmediğin kişiye küçüğü gösterilmez.
Daha bayır benim işim G T A beşlerde. Arkadaşlar G T A beş çekiyorum ama videosunu atamıyorum nedense.
Ee, umarım bunu hayatı boyunca ders alır.
E, videosu siliniyor.
Arkadaşlar G T A beş bende de var. İstiyorsanız çekeyim
Buldum.
Evet, dün akşamki ilk Survivor iki bin on yedinin ilk konseyini izledik efendim.
mi, çekmeyeyim mi? Onu söyleyin arkadaşlar.
Böyleydi.
Ben çünkü G T A beş videosu çekmeyi istiyorum.
Reklamlardan sonra hem konseyi sizlerle beraber efendim yorumluyor olacağız.
Tableti yüklüyor musun?
Hem de magazin haberlerimiz var.
Şey, şey G T A beş.
Bülent Ersoy'dan haberler getirdik. Kıraç'tan, Serdar Ortaç'tan, Hande Soral'dan, Meryem Uzer'den ve Semih Akçıl'dan da haberlerimiz var öne çıkanlar.
Yok, bizim ev şey bizim internette var G T A beş.
Ve tabii ki özel yine görüntülerimiz de olacak. Aradan sonra sizleri tekrar burada bekliyoruz. Etanızda T V sekizden yorumları bekliyoruz. Konseyin yorumunu da efendim birazdan reklamlardan sonra ilk haber olarak zaten sizlere sunacağız ve yorumlayacağız. Birazdan buradayız yani. Görüşürüz.
İlk konseyden bilim adamının çıkması e, arkadaşların cahil cesareti.
Şunu anlamalı bence. Survivor'ı bu zamana kadar kimse konuşarak veya başkalarının üzerinden prim yaparak kazanmadı.
Arkadaşlar kuduruk gelmişler. Erken köye çektiler.
Bakayım bir. Dur
Erdi
Dur yapayım bir.
bakayım bir. Ya dur.
Sultan demiş ki sana, herkes sana bilenip de gelmiş.
Evet. Kardeşim bak, senin gıcık bir karakterin var, tamam mı?
Bu oyun arkadaşlar ikinci dokunulmazlık oyunu. Bu oyunu kaybeden takımdan iki aday daha çıkacak ve yarın Survivor'ın ilk vedasını yaşayacağız. Zor bir oyun. Ve bakalım kim kazanacak? Yüzde yüz olmayan bir oyun.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.
Bizim orada misafir gelince hamsi yapılır. Uşaklar falan der ki zeytinyağı üstüme sıçrar. Ben bunu hemen çıkartırım derim. Ariel sıvı deterjanı kullanmak bu kadar basit ki. Kapağına sıvı deterjanı koyarsın, makinenin içine koyarsın, makineyi çalıştırırsın. İlk yıkamada çıktı ve böyle çok güzel oldu.
Türkiye'nin bir numaralı deterjanı Ariel'den. Bir yıkamada mükemmel leke çıkarma. Türkiye'nin bir numaralı deterjanı Ariel'den.
Arkadaşlar şimdiki yarışlara gideceğiz arkadaşlar. Çünkü paramız çok yok.
Motosiklet
<laughs>
şimdi alın.
İşte benim arabam bu. Ben seçtim.
yirmi dört ay taksitle. Evkur evinizi kurar.
Enes Batur Sungurtekin gidiyor. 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 Şey gidiyor lan. Batu sıfır beş gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Batu sıfır beş, Batu sıfır beş. Kazanıyor mu? Kazanıyor mu? Batu sıfır beş gidiyor. Batu sıfır beş gidiyor. Batu sıfır beş gidiyor. Oo, Batu sıfır beşe. Batu, Batu sıfır beşe geldi. Uhu, Batu sıfır beş öyle, öyle geçti. Ve bitiyor. Bir daha. Batu sıfır beş gidiyor, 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 gidiyor. Uhu. Allah, geçemedim. Allah, uçtum. Allah, Batu sıfır beş, Batu Batu sıfır beş.
Merhaba arkadaşlar, sizlerle bir challenge yapacağım. Ee, korku şey pardon. Komik challenge.
Arkadaşlar bir de Batu sıfır beş tanıyanlar varsa onu da söyleyeyim.
Oyun
İcat etti. Ev sahibi gibi istenmeyen
Huaba, Batu sıfır beş.
Ülker İkram tam gençlere göre bir bisküvi.
Aynı John Cena'yım la. Lan.
Keyifle yedi. Tadına doyulmaz enfes krema doyurucu iki bisküvi arasında.
Arkadaşlar bu video burada bitsin istiyorsanız.
Yüzde
Çünkü lan önümüzdeki şeyi alamıyoruz ha.
Oyun oynayacağım.
Arkadaşlar bu videomuz burada bitsin. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.